GAPS diyeti bilimsel bir protokoldür. Neden böyle söylüyorum? Bildiğim için söylüyorum. Bir bildiğim var ki söylüyorum. Şaka bir yana, eğer düşünecek olursanız gerçekten de öyle. Yani bizim şu anda modern tıp demiş olduğumuz hastanelere gittiğimiz, eczanelere gittiğimiz tıp öncesi ne vardı bir düşünün. Evet, geleneksel tıp vardı, öyle değil mi? Ve bunun kökleri ta milattan öncesine kadar gidiyor. Yani Yunanlı Hipokrat'a kadar gidiyor. Yani milattan önce 456'lı yıllara kadar gidiyor. Ve işin enteresan tarafı da modern tıpta hekimler bildiğimiz gibi Hipokrat yemini ediyorlar, değil mi? Yıllardan beri süregelen bir alışkanlık. Bu kaideyi hiçbir zaman bozmuyoruz. Ama buna uyum sağlıyor mu şu anki sistem? Şu anki kapitalist sistem? Bu da ayrı bir konu. Bunu tartışmayacağım. Çünkü hani şeydeki gibi böyle bazı ulusal <laughs> kanallarda var ya, 2-3 kişiyi bir tarafa oturtuyorlar, 2-3 kişiyi <laughs> bir tarafa oturtuyorlar. 2 saat, 3 saat boyunca konuşuyorlar. Sonuç kocaman bir sıfır bana kalırsa. Hatta benim önerim olur da bunu hasbelkader 1 milyonda bir ihtimal bir tane kanal yöneticisi olur da izleyecek olursa lütfen oraya bir de sade vatandaşı oturtturun da o insanlar <laughs> işin aslını size o konuyla alakalı aktarsın, en azından temsilcisi olsun. Aynı kişileri aynı şekilde orada oturtup çok da farklı sonuçlar alamazsınız. Şimdi konumuzla alakası olmasa da birden bu konuya girmiş olduk. GAPS bilimseldir. GAPS diyeti bilimsel bir protokoldür. Eğer inceleyecek olursanız bilgi çok kıymetli tabii ki. Bunu gerçekten göreceksiniz. Doktor Natasha Campbell McBride bundan 18 yıl önce 2004 senesinde ilk kitabını, yani bizim bu sarı kitabımız yayınlayarak dünyada GAPS protokolünü tanıtmış oldu. Ama öncesinde de Doktor Natasha Campbell McBride'ın tabii ki çalışmaları vardı. İşte sevgili oğlu Nicholas 3 yaşında otizm teşhisi konulmasıyla beraber bu çalışmalara başlamıştı. Ve sevgili McBride, Dr. McBride aslında bir nörolog kendisi, uzman hekim aynı zamanda ve beslenme üzerine de master yapmış bir hekimlik ünvanına sahip. Ve bu konudaki çalışmalarını tabii ki biz şu anda Türkiye'de çok fazla belki bilmiyoruz. 8. yılı. Bunun da ilk temsilcilerinden birisi benim.
Aynı zamanda bir GAPS veteran olarak da GAPS rahatsızlığından hem de çok ciddi bir kronik rahatsızlıktan, yani ülseratif kolitten iyileşmiş bir kişi olarak GAPS protokolüyle ben bu kelimeleri size söylüyorum. Bunun haricinde de onlarca insan var Türkiye'de faydalanan günümüze kadar ve bir GAPS koç olarak da ben bu görevi sevgiyle, umutla, geleceğe dönük çok güzel beklentilerle elimden geldiğince yine kıymetli dostlarımla paylaşmaya devam ediyorum. GAPS protokolüyle ilgili dediğim gibi internet üzerinden araştırma yapıp inceleyecek olursanız Dr. McBride'ın Cambridge'deki kliniğinde bununla ilgili yüzlerce klinik deneyler yaptığını ve yüzlerce hatta binlerce kitabı vasıtasıyla insanların GAPS protokolüyle iyileştiklerini ve GAPS hikayelerini göreceksiniz. Özellikle İngilizce bilen kıymetli takipçilerime söylüyorum. Bu konuda çok rahatlıkla araştırma yapabilirsiniz ve karşınıza birçok yayın çıkacak. Videoyu çok fazla uzatmamak adına, çünkü bunu çok fazla soran da oluyor, yorum yapan da oluyor. GAPS nedir? İşte bu tıpla ne kadar bağlantılıdır? Gerçek midir? Yoksa sadece sıradan bir diyet midir? Asla GAPS diyeti diye ismi her ne kadar geçse de benim YouTube kanalıma bakacak olursanız orada Natural and Holistic Treatment yazar. Doğal ve bütünsel iyileşme, tedavi anlamına geliyor. O bakımdan bu öyle sıradan bir diyet asla değil. Ben size iki cümleyle bunu özetleyeyim. Birincisi, var olan kronik hastalıklarınızı iyileştirme protokolüdür. İkincisi de iyileştikten sonra yaşamınızın geri kalanında sağlıkla yaşamanızı sürdürmenizin protokolüdür. Öyle söyleyeyim. Ve bununla ilgili yüzlerce yazar, doktor, bu konuda yetkili kurum, kuruluş Doktor McBride hakkında birçok kendi fikirlerini söylemiş ve buraya da sadece birkaçını ben kitabın arka kısmında, arka kapağında yazılı olanlardan birkaç tanesini okuyup bitireceğim videoyu. Hani çok böyle uzun videolar izleyen ve tabii ki bu konuda istek olsa da ben yine eskiden olduğu gibi yarım saatlik videolar yapsam ve bunu sizinle seve seve paylaşabilirim. Bakınız burada Dr. Stefan Schneff, PhD, uzman hekim. Bakın ne demiş burada. Bu kitap bir cevher. Sağlık ve hastalığa bakış açınızı değiştirip size vücudunuzu doğal olarak nasıl iyileştireceğinizi öğretecek. Yine Profesör Schoenfeld bakınız ne demiş. Bu kitabı kronik dejeneratif hastalığı olan herkes ve bu hastalıklarla çalışan her tıp doktoru okumalı. Ted Coren ne demiş? Chiropractic doktoru. Ne demek bu? Kemik, kas sistemiyle ilgili alternatif tedavi hekimi anlamına geliyor. Chiropractic. Bu kitap bir kuvvet gösterisi. Büyük bir keşif. Her tıp okulunda okutulması zorunlu olmalı. Her tıp okulunda okutulması zorunlu olmalı. Ve sonuncu yorumla bitiriyorum. Dr. Thomas Cohen bakın ne demiş. Doktor Natasha kendi özgün GAPS kavramıyla tıp dünyasında devrim yaptı. Bu yeni kitabıyla Dr. Natasha mikrobiyomun tüm fizyolojimizdeki rolüne dair vizyonunu da daha da genişletiyor. Lütfen bu kitabı satın alıp bu fikirleri eyleme geçirin. Dünyamızın geleceği buna bağlı diyorum. Geri kalan yorumları sizlere bırakıyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.